Şimdi sana ne oldu, ne zaman oldu?
Hocam bundan hemen bir altı yedi yıl önce e, bir silahlı ateş arter yaralanması olmuştu ayağımda. Sinir yaralanması. Ayağımı hiçbir şekilde yukarı kaldıramıyordum.
Ee, peki e, o damar onarıldı değil mi?
Ayağımı. Tabii burada kalp ama, cerrahlar ameliyat etti. Damarlarım onarıldı.
Ondan sonra aya ayağının dolaşımı yoktu o sırada.
Ameliyattan, ayağım, ameliyattan sonra işte ayağımdan yukarı kalkmadığını fark ettim. Ayağımda hiçbir şekilde düşük ayak vardı bende. Bir de enfeksiyon kapmıştı ayağım
Şeyden sonra, ameliyattan sonra.
ameliyattan sonra.
Tabii ateşli silah yaralanmalarından sonra enfeksiyon oluyor bazen o.
Enfeksiyon oldu işte belki o ara enfeksiyondan sonra zaten ayağım kötüye gitti. Bir de çok sağa sola gezdim. En son size geldim.
Yok, ondan sonra bir, bir süreç dolaştın öyle tabii.
Ta, tabii ki
Hani e, ayağında yaralar oluşmuş. E,
yaralar oluştu. Kangrene doğru gidiyordu ayağım yani.
yani ters bastığın için değil mi? Ayağında yaralar oluşuyordu. Bir de ayağın aşağıya doğru fix, yani böyle bir de öyle yuk- yukarı yukarı kaldıramıyordun.
Evet, evet hocam. Ayağım düşüktü böyle yukarı kaldıramıyorum.
Bir de hiç hareket etmiyordu galiba.
Etmiyordu. Ayağım hem hareket etmiyordu hem yukarı kaldıramıyordum. Ayağım işte bu şey, sabit kalmıştı.
Öyle sabit kalmıştım.
Sonra zamanla yan dönmeye başladı bir de.
O yüzden o yüzden yan döndü. Bir de beşinci parmağının altında yara vardı galiba.
Evet, yara vardı hocam ayağımda.
Ha, hiç böyle e, o ters basmadan dolayı yaraları vardı.
Tabii ayağım böyle zamanla yana dönünce hepten kötü olmuştu ayağım.
Öyle sabit kalmıştı değil mi?
Sabit kalmıştı hocam. Hiçbir şekilde böyle oynatamıyordum ayağımı. Yolda yürüyorum yani yürüyemiyordum da ayakkabı giyemiyordum ayağıma yani o derecede ayağım kötüydü.
Baya bir e, ağrıların başlamıştı galiba.
Ağrılarım olmuştu, işte enfeksiyon, akıntı vardı ayağımda. Allah razı olsun size geldikten sonra
İşte e, biz sana ne önerdik? E, sen aş- aslında aşağı bükebiliyordun, değil mi?
yani aşağı basma yeteneği vardı ama yukarı hiçbir şekilde oynatamıyordum ayağımı yani.
Yukarı hiç kaldıramıyordun. Biz sana e, aslında ay- ayağını düzeltmeyi yerine ge- işte bir de sabit kalmıştı.
Ya, yan dönmüştü hocam bir de böyle.
Onu düzeltmeyi bir de yukarı kaldırmayı sağlamaya çalışacağımızı söyledik, değil mi?
Evet, evet hocam.
Ee, peki bu çalışan kasları çalışmayanların yerine aktaracağız diye söyledim.
Yani aşağıya bastıran kaslarım, çalışan kasımı yukarıdakinin yerine bağlamıştınız.
Evet, aslında hani ilk önce e, ayağını normale getirmek konusu biraz sıkıntılıydı. Onun için başka yerden de cilt nakli yaptık galiba, değil mi?
Evet hocam, buradan da yara almıştınız. İşte bacağım zaten bu şekilde.
Evet.
Yani Allah'a şükür şu anda hiçbir şekilde.
Bir ayağını şeyini açsana, bir iç tarafını, o yara kısmını.
Bu şekilde hocam Allah'a şükür. Parmaklarımla şimdi oynatıyorum, böyle hareket ettirebiliyorum.
Evet, dur.
Yürümemde falan hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür.
O, o kısım aslında bayağı bizi sıkıntıya sokmuştu. Yani cilt, evet, cilt e, eksik kaldı orada.
Burası değil mi hocam?
E, ama ilk önce tendonlarını gevşettik. Sonra şeyi açtık değil mi? E, ayak bileğini normale getirdik.
Hocam zaten ayağım böyle yani kas katı olmuştu. Yani elimle bile fizik tedavi gördüydüm o kadar ayağım yine yumuşamadı. Taş gibi olmuştu yani öyle.
Evet.
Allah'a şükür.
İnsanlar, insanlar aslında bunu nasıl yukarı getireceğimizi düşünüyorlar ama hakikaten onun yöntemlerini de öğrendik artık. Senin gibi çok hasta geliyor. Ay İlk önce oradaki kasları gevşetip sonra işte ayağı normale getirmeden zaten o kas yukarı çekmez.
Hocam işte Allah razı olsun yani sizin gibi doktorlar e, bunun tedavisini biliyor. Yani ben çok hastaneye gezdim o, o süreçte. Hani gerçekten hiçbir şekilde ayağımı buradan az daha kırıp böyle sabitleyip gider kalktılar. Balta Limanı'nda olsun, başka yerlerde olsun.
Şimdi hastane adı vermeyelim.
Yani siz, önce siz Allah razı olsun geldikten sonra hani benim ayağım düzeldi.
Şey, hastane. Ha.
Yoksa ayağım yani çok kötü durumdaydı.
Yok şu anda tam e, kaç sene oldu ameliyat olalı?
Hocam hemen hemen yedi, altı yedi sene oldu yani.
altı yedi senedir böyle dolaşıyorsun.
Evet.
Ben de yani e, e, eski hastalarım gelince böyle beni ziyarete başka nedenlerle, sen de başka bir hastayla geldin.
Yok dolaşıyorum, hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Onların video.
Evet, ben de bir yakınım var, eniştemi getirdim, onunla da ayağını.
Evet. altı yedi senedir işi kıraathanecilik yapıyorsun.
Kıraathane işletiyorum altı yedi senedir.
Şimdi ayakta dolaşıyorsun, yürüyorsun.
Ee, üçüncü çocuğum oldu, olacak Allah nasip ederse.
Allah uzun ömür versin.
Hiçbir sıkıntım yok yani hocam Allah.
E, peki ayağını yukarı kaldırabiliyor musun hiç?
Hocam ayağımı yukarı bu şu şekilde yapıyorum. Parmaklarımı oynatabiliyorum. Yani parmakla bu kadar.
Parmaklar da yukarı kalkıyor değil mi? Evet. Yani ama e, önemli olan
Bu kadar oynama var. Ayağımı da bu şekilde yapıyorum yani.
hafif yukarı kaldırıyor. Ben aslında sana da o zaman söylemiştim. Ayağın hani ne kadar oynayabilirse oynasın ama yani hani nötral, düz dursun.
Tamamen kalkmaz demiştiniz hocam.
Düz dursun. Yani yürüyebil.
Düz dursun.
Yani başka bir dert yok.
Hocam zaten yürümemde hiçbir yer sekme dahi yok yani Allah'a şükür.
Evet yani normalde gören adam tanıyamaz zaten.
Hiç yani ayağımda ben kendim söylemeyince ayağımda sıkıntı olduğunu kimse bilmiyor yani. Daha önce bir tedavi gördüm.
Evet. Evet yani ama asıl önemli olan senin yaraların vardı, onlar geçti değil mi?
Anlaşılmıyor yani hocam. Yani yaralarım vardı, bacağımı bu şekilde şuradaki yara yani enfeksiyon kapmıştı burada.
Düz. Evet, bir de ayak, ayağında vardı yani.
Yani burada vardı işte tabii ki ayağımda vardı.
Ayağının altı aslında ters basmadan dolayı yara oluyordu.
Bir buradaki yan, yan basımdan dolayı kırılma olmuştu.
Evet, kırılmıştı hatırlıyorum.
Ayağım kırılmıştı. Hani ayakkabıyla böyle resmen ayağım böyle çapraz gidiyordum yani hocam.
Evet ama evet ama yani
Ameliyat öncesinde. Yani Allah razı olsun. İyi ki size denk geldik hocam.
ama
Önce Allah sonra sizden ayağım düzeldi yani hocam.
ya ben bu videoları aslında hani senin gibi hastalar bazen ya bu düzelecek mi? Bu ayak bileği yerine gelecek mi? Yerine geldikten sonra yukarı kalkacak mı? Veya işte orada sabit kalabilecek mi? Onu aslında insanlar tasavvur edemiyorlar. Yani hani
Hocam mesela çünkü o an psikolojide korkuyor yani insan hani acaba düzelir mi düzelmez mi, benim ayağım düzelmez kesilecek mi?
sen de aslında baya git gel yaptın yani.
Yani ben bayağı git gel yaptım ama ben önce Allah sonra size güvendim.
Baya, ba- ameliyat ameliyattan önce herhalde bir en az beş kere görüşmüşüzdür sana.
Evet hocam görüştük.
Yani sen neler düşündün o sırada bilmiyorum ama.
Yani o sırada yani ben de ayağım kesilme riski diye korkuyordum. Düzelmez diyordum. Ayağım böyle hani yan gidiyordu ama önce Allah sonra sizin tecrübenize ben güvendim. Kendimize teslim ettim yani hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Hiçbir şekilde ayağımda bir sıkıntı yok yani.
Ya bir inşallah e, bundan sonra ömründe de başka sorun çıkmaz.
Allah razı olsun hocam.
Geçmiş olsun tekrar.
Çok sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Sağ olasın.